Merhaba.
Merhaba Bahadır Bey. Bizimki yine ayılamadı. İşe de geç kaldı. Ben o her zamanki haplardan rica edecek.
Anlıyorum, bir dakika. Her akşam içiyor değil mi?
Ah, hem de ne içmek. Tekelin bütün rakılarını o bitirecek sanki. Ama böyle içmekle hem kendini mahvediyor hem de beni. Farkında bile değil.
Sizin işiniz zor.
Bak sen benim kardeşim sayılırsın. Bir şey söyleyeceğim. Bir mesleğim olsaydı, bir gelirim olsaydı... vallahi de billahi de beş dakika durmaz çeker giderdim. Lanet olsun böyle evliliğe. Neyse.
Mersi.
Buyurun.
Bir şey istemiyor musun Suzan abla? Patlıcan son turfanda, fasulye de yeni geldi.
Sağ ol Ethem, alışverişe çıkmadım. Şevket hasta da ona eczaneden ilaç aldım.
Geçmiş olsun, neyi var?
Nesi olacak?
Suzan!
Baksana aslan gibi geliyor işte. Ey yavrum gelişe bak. Aman abi!
Şevket! Şevket! Gözün kör olmayasıca ne zaman kalktın giyindin de çıktın be? Mefta gibi yatıyordun.
Az kalsın işe geç kalıyordum.
İşe geç kalıyormuş. Geç kaldım be, öğlen oldu öğlen.
Neden beni kaldırmadın?
Seni tartaklıya tartaklıya bir hal oldum be.
Ha?
Komaya girdin sandım da gittim eczaneden ilaç aldım. Allah'ım yarabbim, bana bak, bana bak. Sakın akşam evi içmeden gel, olur mu?
Tamam tamam söz.
Hadi güle güle, hadi. Allah ya Rabbim Allah. Görüyorsun halimi değil mi ha? Görüyorsun.
Bana bir ufak rakı.
Hoppala! Şevket abi, orası baklavacı, meyhane değil.
Peki bizim meyhane nerede?
Meyhaneyi boş ver Şevket abi, işe geç kalacaksın.
Allah Allah.
Merhaba.
Allah Allah. Ben insanları çift görüyorum. Hala ayılamamışım be. Ha, hayır. Bunlar bizim mahallenin ikizleri. Sevtap'la Mehtap Hanım.
Bir gitti böylesi.
Uyan! Şevket abi! Uyan! Yok abicim benim be! Abicim yine ters yola gidiyorsun, ters! Olmaz abicim, olmaz! Yo yine U dönüşü yaptın abicim. Bu saatte eve gidilmez, işe gidilir abi, işe!
E ben de işe gidiyorum.
Hop! Abi olmaz, iş burada değil, burada abi.
Ya doğru ya.
Ya Şevket abi be! Gel seni benim kuaförün oraya kadar bırakayım abicim.
Hangi kuaförün?
Gel abicim sen, gel benim koçum. Yine mis gibi olmuşum be abi, mis mis. Abime bak be, of be! Abime bak be. Canım abim benim.